Tavuk götü saç. Sakıncalı madde kullanımından kararmış göz altları. Her yerde yaka bağır açık dolaşmak. Bağırda kalpli dövme. Düşük bel skinny jean. Yumurta topuk kundura. Hayır, size şu an 2000'li yılların Apache'lerinden bahsetmiyorum. One Piece'in en trajik karakterlerinden biri olan Law'dan bahsetmeye geldim. Fakat kendisinin kenar mahalle kekolarına ya da 2000'lerin Apache'lerine benzemesi benim suçum değil. Teşbihte hata olmaz. Herkese selamlar ve esenlikler. Ben Selam Dünyalı ve One Piece karakterlerini en ince ayrıntısına kadar didiklemeye devam ediyorum. Ve evet, konuya çok sinir bozucu bir şakayla giriş yapmış olsam da pek de komik şeyler konuşmak niyetinde değilim. Law'dan bahsedeceğiz. Law'un bitmek bilmeyen ızdırabından bahsedeceğiz ve videoda haliyle biraz tetikleyici unsurlar da içerebilecektir. Tetiklenebilecek kişiler lütfen duygusal destek insanları ya da hayvanlarından destek alarak izlesinler. Öncelikli olarak One Piece'te Law'u en son açık denizde Haydar'ın kasasına doğru yol alırken görmüştük ve hayatta olduğunu tahmin ediyor olsak da çok da iyi bir durumda olmadığını da aynı şekilde tahmin edebiliyorduk. Buradan sonra Law'a neler olabileceğine ilişkin de sayısız tahmin yürütmek de çok mümkün olsa da kendi teorilerimi çok da bu videoda uzun uzun anlatmak niyetinde değilim. Çünkü konuşulması gereken asıl konu bence Law'a neler olacağı değil. Law'un neden bu noktaya geldiği. Çünkü biraz düşünecek olursak Law aslında Luffy'den bir şekilde büyük bir yardım gördüğü halde Luffy'nin yanından ayrıldıktan sonra hayatı yeniden tepetaklak olan tek karakter. Tabii Kid'i saymıyorum. Çünkü yani Kid'le bir duygusal ciddi bir bağımız yok tayfa açısından bakacak olursak. Ki kendisi de zaten esas olarak çıkar ortaklığı sebebiyle tayfayla birlikte takılıyordu. Fakat Law'un Luffy ile karşılaşıp da hayatını yeniden alt üst etmeyi başarabilmesinin birkaç farklı sebebi var. Bu sebeplerin ilki hayatta kalan travması, Survivor's Guilt yaşıyor olması ve ikincisi yine bu travmayla bağlantılı olarak kendi tayfasındaki kişileri her şeyden koruyabilmek için bile isteye her şeyin dışında tutması. Üçüncüsü kendi kafasının içinde hala daha hayaletlerle yaşaması ve savaşması ve dördüncüsü de yazarın yani Eiichiro Oda'nın en çok eziyet etmeyi sevdiği karakter olması. Oda'nın bu karaktere eziyet etmesinin sebebi de Law'a garezi olmasından kaynaklanması falan da değil. Yarattığı karakterin yazarın ipinden kurtularak hareket edebiliyor olması. Şimdi bunları sırayla açacağım. Hayatta kalma travması en basit haliyle bir doğal afet, bir savaş ya da buna benzer korkunç bir olaydan sonra sağ kalan ancak bu esnada da sevdiği herkesi kaybetmiş kişilerin yaşadığı ortak bir travma biçimi. Bunun İngilizce'deki tam adı aslında Survivor's Guilt. Ancak hem Survivor'ın tek kelimelik bir Türkçe karşılığının olmaması hem de bunu hayatta kalma suçluluğu ya da sağ kalma suçluluğu olarak çevirince de biraz kulağı tırmalaması sebebiyle ben hayatta kalma travması olarak kullanmak bana daha doğru hissettiriyor.
Ancak adına ne derseniz deyin. Eğer böylesi zorlayıcı bir felaketi yaşayıp da sağ çıkabildiyseniz, kafanızın sürekli olarak o felaketten kendinizle birlikte kurtarabilecekken kurtaramadığınız yakınlarınızda kalması ve bunu yapamadığınız için de sürekli olarak kendinizi suçladığınız bir döngünün içinde sıkışıp kalmanız oldukça normal bir durumdur. Burada o kişileri kurtarmaya gerçekten gücünüz yetmeyebilir bu arada. Ancak hayatta kalma travması yaşayan kişiler için o gün orada ellerinde ne kadar imkan olduğu ya da olmadığı ya da o gün kendileriyle birlikte birilerini daha kurtarma imkanlarının olup olmadığının da bir önemi yoktur. Beyin o felakete sebep olanları suçlamak yerine kendi kendisini suçlamayı tercih ederek aslında bir nevi sorumluluğu kendine yüklemiş ve kişinin savaşacağı düşmanın boyutunu da kendisiyle sınırlamış olur. Bu da aslında bir yerde o kişinin o travmayla mücadele etmek için geliştirdiği bir yoldur da bir taraftan, ancak pek tabii ki sağlıklı bir yol da değildir. Law'un neredeyse bütün hareketleri ve kararlarında da tam olarak bu hayatta kalmış olmanın dayanılmaz ağırlığı altında eziliyor olduğunu görüyoruz tam olarak bu yüzden. Doflamingo'dan intikam alma hırsıyla tam 10 sene denizlerde dolaşması da aslında yine bu kendi kendisini suçlama döngüsünden kurtulamamasından kaynaklanmakta. Daha küçük bir çocukken Flevans'tan hiç kimseyi kurtarmayı başaramamıştır. Keza yine Corazon'u da kendi hatası yüzünden kurtarmayı başaramamıştır. Hem anne babasını kaybetmiştir, hem kız kardeşini korumakta başarısız olmuştur. Hem de baba figürü yerine koyabileceği Corazon'u kendi hatası yüzünden ölüme göndermiştir. Bu yaşadığı suçluluk duygusu yüzünden de kendisini sürekli istismar eden tayfadan kurtulmuş olmasına rağmen Corazon'un kendisinden istediğinin aksine özgür olmayı beceremeyip intikam yolculuğuna çıkarak kendi kendisini kendi geçmişine mecbur etmiştir. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Net bir şekilde çekmek istiyorum. Burada Law'u suçlayan ben değilim. Law'un kendi kendisini suçlama biçimini anlatıyorum. Lütfen karıştırmayın ya da yanlış algılamayın. Ki yani bu ortada ciddi manada istismar edilmiş bir insan olduğundan bahsediyorum bir taraftan ve bu Doflamingo'nun, Don Kişot tayfasının istismar zincirinin nasıl oluştuğunu Flamingo Uçmaz Müridi Uçurur Don Kişot Tarikatı isimli videomda uzun uzun anlatmıştım. O yüzden burada bunu tekrar tekrar konuşmak niyetinde de değilim. Fakat Law'un maruz kaldığı bütün bu istismar da yine aynı şekilde kendi kendini suçlama çıkmazını besliyordu ister istemez, çünkü buna maruz kalan insanlar da tıpkı hayatta kalma travmasında olduğu gibi istismar mağdurları da aynı şekilde kendi kendilerini suçlamaya meyyal olurlar aynı şekilde. Çünkü buna maruz kalan insanlar bir şekilde kendilerine ilişkin her türlü değer duygusunu da yitirirler zaman içinde. Law da bu şekilde kendi değer duygusunu yitirdiği gibi bütün o yitirdiği kişiliğinin yerine de Doflamingo'dan öğrendiği sağlıksız, çarpık, karamsar dünya görüşünü yerleştiriyor bir taraftan. Zayıf insanlar nerede öleceklerini seçemezler çünkü, değil mi?
Law elbette Doflamingo'nun kötü biri olduğunu bilmektedir. Fakat ondan öğrendiği şeyler kişiliğinin o kadar derin ve büyük bir parçası olmuştur ki her ne kadar istese de kendi kendisini yeniden yaratamaz. Travmalarından özgürleşemez. Hayatının intikam planını uygularken dahi Doflamingo'nun kendisini korkutmasına ve manipüle etmesine engel olamaz. Çünkü Doflamingo, Law'un kişiliğini zaten kendi eliyle yaratmıştır ve tam da bu yüzden Luffy, Doflamingo ile fiziksel olarak savaşıp onu yenebilirken Luffy, Law'un kafasındaki Doflamingo ile ne kadar savaşırsa savaşsın yenemez. Çünkü Luffy bunu yapabilecek kadar donanımlı bir adam değildir. Ki bunu da zaten ya Law bir aydınlanma yaşayarak kendi kendisine yapabilir ya da ancak bir terapist bu konuda Law'a yardım edebilir. One Piece evreninde de büyük ihtimalle böyle bir imkana ulaşmak da pek mümkün değildir. Bunun yanında Law bir de tayfasının da kendisiyle birlikte çok fazla savaşmasını da istemez. Onlara kendilerini geliştirme imkanı da tanımaz. Biriyle savaşılacaksa Law kendi savaşır. Tayfası belki sadece arkada çöp tiplere birkaç tekme savurur. Denizaltının kömür kazanlarının rutin periyodik bakımlarını yaparlar. Saçları keserler, temizliği hallederler, ne bileyim yemekleri yaparlar. Pepo bir de rotacılık yapar falan. Ancak bu tayfa hiçbir zaman kendi kaptanlarına gerçekten destek olabilecekleri kadar savaşma gücüne erişemezler. Law hem Doflamingo'yu indirmeye hem de Rocky Port'a kendi tayfasını güvenli bir yere bırakarak gitmiştir. Çünkü onları riskli görevlere götürmek ve tehlikeye atmak istemez. Çünkü bu sefer kendi elleriyle kurduğu bu tayfayı ve aslında yeni ailesini de kaybetmek istemez. Bir kez daha hayatta kalmanın vereceği o dayanılmaz suçluluk hissiyle yüzleşecek gücü yoktur çünkü. Tıpkı aşırı evhamlı annelerin çocuğu sokakta top oynarken azıcık terlese dünyanın sonu gelmiş gibi kıyameti koparttığı gibi, Law da kendi tayfasının başında aşırı evhamlı bir anne gibi davranmakta ve ekibine deyim yerindeyse kıyamamaktadır. Bu kıyamama hali de yüzleşmekten sonuna kadar kaçtığı travmayı hayatında üçüncü bir kez daha yaşamasına neden olur. Law, tayfasına kendilerini geliştirmeleri için alan sağlamamanın bedelini kısa hayatında ailesini üçüncü bir kez daha kaybederek öder. Ve şansa bakın ki kendisi bu yenilgide tayfasıyla birlikte savaşarak ölmeyi dahi başaramamış ve yine hayatta kalmıştır. Ve yine aynı suçluluk duygusuyla birlikte baş başadır. Law, aynı antik Yunan mitoloji ve tragedyalarındaki trajik karakterler gibi sürekli aynı kaderi yaşamaya devam etmektedir. Zira konuya bir de alegorik açıdan bakacak olursak, Law elinde ölümsüzlük verme gücünü de tutarak aslında tanrıların her türlü hükmüne karşı gelen bir asiden de fazlası değildir. Üstelik soyu da bir de D'lere dayanmaktadır. Ve mitolojide tanrısal güçleri çalan veya kaderine razı gelmeyen kimselerin sonları da sonu gelmez acılarla yüzleşmek ola gelmiştir hep.
Antik dünyanın kafasına göre insanoğlu kaderinden kaçamaz. Zira Kral Oedipus da babasını öldürüp annesiyle evleneceğini söyleyen kehanetten kaçamamıştır. Prometheus, Olimpos dağından ateşi çalmanın bedelini bir dağın başında zincirlenip her gün her gün yırtıcı kuşlar tarafından diri diri yenilmekle ve bu acıyı her gün tekrar tekrar yaşamakla ödemiştir. Sisyphos, Tanrı Zeus'un sırlarını ölümlülere çıtlatmanın bedelini devasa bir kayayı her gün her gün aynı dağın tepesine taşımak zorunda kalarak ödemiştir. Öyle ya da böyle. İnsanoğlunun en eski anlatılarında dahi tanrıların hükmünden kaçmanın cezası da aynı bu şekilde sürekli olarak aynı acıları tekrar tekrar yaşamak zorunda kalmakla ilişkilendirilmiştir. Law da hem elinde tanrılara has bir gücü tutmasıyla hem de soyunun D'lere dayanmasıyla tanrıların cezalandırmak için sırada bekleyeceği kusursuz bir kurbandır aslında. Ancak eğer insanlığın bu kolektif hafızasından bahsedeceksek, bu hafızayı Carl Jung'un bizim için bir kez daha çözümlemesine de izin vermemiz gerek. Zira yine Jung'un da dediği gibi, bilinçaltının gücünün farkında olmayan kişi başına gelen her şeyi kader zanneder. Law'un yaşayıp durduğu bu ızdırap döngüsü de aslında zaten kendi kaderi değildir. İlahi bir ceza da değildir. Kendi bilinçaltıdır. Ve bu bilinçaltı çok komik bir şekilde yazarın tam olarak kontrol ederek yazdığı bir şekilde de oluşmamıştır. Zamanın birinde verdiği röportajlardan birinde o da aslında hiçbir süpernovayı en baştan planlamadığını, editörlerin önerisiyle 10 tane rastgele yeni karakter çiziverdiğini ve en çok da Law'un bu derece önemli bir karaktere dönüşmesini planlamadığını ve ortaya çıkan hikayeyi kendisinin de şaşırdığını söylemiştir. Law bir nevi Oda'nın kaleminden ve mürekkebinden kaçarak kendi hikayesini kendisi yazdıran bir karaktere dönüşmüştür. Dolayısıyla da başına gelen olayların hepsi kendi hatasıdır. Oda'nın bu karaktere eziyet etmeyi sevmesi ikincil bir sebep olarak ortaya çıkar. Zira Law tamamen kendi kaşınmıştır. Prometheus'un tanrılara isyan ettiği gibi kağıttan çıkarak Oda'ya isyan edip One Piece'in en trajik karakteri haline gelmiştir. Ve Law, açık denizin ortasına sürüklenirken kim tarafından bulunup kurtarılmış olursa olsun kendi kendisini iyileştirmeden sürekli birilerinin kendisini ölümün eşiğinden kurtarıp durmasına da mecbur kalacaktır. Benim Law hakkında söyleyeceğim şeyler büyük oranda bu kadar. Bununla birlikte eğer kanalı sevdiyseniz bana abone olabilir, kafanızı açtıysam videoyu beğenebilir ve paşa gönlünüz öyle istiyorsa da yorumlarda bana muhalefet edebilirsiniz. Kendinize cici bakın. Bay bay.